Evet. Ve masamızın son güzeli fesleğenli humus. İlk defa yaptım.
Ha.
Bakalım hemen tadına bakman lazım.
Hemen hemen.
Nasıl? Nasıl?
Ah, Ece harikulade bir şey bu ya. Bu mükemmel bir şey ya. Bir dakika bir dakika. Ben bunu bu kadar çok sevdiğim için mi böyle çok sevindin sen?
Yani lezzetli olduğuna daha çok <laughs> sevindim diyebiliriz. <laughs> Böyle lezzetli bir şey yapıp beğenilince çok hoşuma gidiyor.
Değil mi?
Bu arada sen de etleri yakmıyorsun değil mi?
Hayır canım, yakar mıyım? Aşk olsun, ben duruyorum etlerin başında. Hatta sana bak şunu bir deneteyim şimdi. Dikkat, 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 dikkat.
Hazırım.
Şöyle.
Hmm.
Nasıl?
Bakalım göreceğiz.
Bizim kasabımız çok iyidir.
Etler sulu sulu mu, yakmış mısın?
Şöyle. Gidelim bakalım. Bir dakika dur. Nasıl?
Hmm, kasabınız gerçekten iyiymiş.
Değil mi?
Etleri de yakmamışsın. Sulu sulu. <laughs> Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim. İyi. Vallahi çok sevindim beğenmene. Ah.
Hmm.
Ah, selam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz diyorum. Böyle biraz ev sahibi gibi oldu. Garip oldu ama.
Her şey çok güzel görünüyor.
İyi miyiz?
İyiyiz, iyiyiz. Abicim.
Canım.
Nasılsın Ece?
Ya, Onur, sen nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Sen de nasıl?
Bitti mi küslük ha? Barıştık mı?
Bitti bitti. Onur ikna etti beni. Abi kardeş arasında iki mücevher için küslük olmaz dedi.
Olmaz tabii bir tanem. Oh. Abisinin güzeli bu. Oh, oh. Sen benim yanımda olduğun sürece hiç merak etme bak, daha güzellerini alırız, daha güzellerini toplarız. Yeter ki sen burada ol hep, tamam?
Olurum tabii. Olmaz mıyım? Ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
Oh, tamam canım benim, hadi. Bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Aa, Elif!
Oo, mangal partisi.
Elif, Elif! Gel.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
Çok güzel şeyler hazırladık. Sen de gel. Hadi hadi hemen otur.
E, tamam, e, sen varsan tabii ki gelirim ama bir üzerime bir şey giyip geleyim.
Evet, üstün falan hep açık. Üstüne bir şeyler giy, gel. Üşütme.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi bir yer açın bakayım bana şurada.
Hazırız.
Aa, bak.
Aa.
<laughs> Nasıl kokuyor Ece? Aa, ne oldu? İyi misin?
Ha, iyi miyim?
Ne oldu?
Tutuldu.
Ha?
Aa.
Aa.
Tam aa.
Oo, yalnız bayağı kulunç olmuşsun sen ya. Birazcık şuraları bir yapmam lazım. Biraz açmak lazım buraları.
Hmm.
Ben bütün gün tabii atışta... E, at, atıştırırken sokaklarda herhalde <laughs> ceryanda kaldım.
Ne? Oo, oh, oh. Biraz şöyle basınç yaptın mı? Nasıl? Biraz daha iyi misin?
İyi, sağ ol.
Heh, güzel. Zaten bir güzel masaj, bir de güzel yemek insana çok iyi gelir derler. Ha? Değil mi Ece?
Doğru.
Şimdi masajı hallettik. Sırada yemek var. Çok güzel bir Fas restoranı açılmış yakınlarda. Bir arkadaşım söyledi. Oraya gitmek istiyorum. Bak oraya gidelim. Neler yiyeceğiz var ya, neler yiyeceğiz neler.
Kurşun olmasın da.
Bu konuyu kapatıyoruz, tamam? Bu konuyu bir daha açmamak üzere kapatıyoruz.
Olur mu Civan Bey? Yani ben konuyu açmayayım diyorum ama... polise gitmeyecek miyiz?
Polis molis yok, tamam mı? Polis molis yok. Bir daha manşetlere çıkamam. Ailemin itibarı söz konusu. Polisi unutuyoruz, hayır.
Etler yanıyor. Bak domatesler falan yanmış.
Tamam tamam şefim, gidiyorum gidiyorum.
Hadi güzel soframız. Ben bütün gün çalıştım. Onur Bey de birazcık yardım etsin bana. Mutfaktan belki salataları getirmeme yardım edersiniz ha?
Tabii Ece. Misafirin oturanı olmaz.
Bizim elemanlar yardımcı olurdu ya.
Onur, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Neden öfkelisin? Niye böyle davranıyorsun Civan'a? Ne oldu o mermer gibi soğuk Onur Karasu'ya ha? Ne oldu?
Tamam, biraz kontrolü kaçırmış olabilirim. Ama ben kendime hakim olmasını bilirim. Sen merak etme. Sen kendin için endişelen.
Ben mi? Ben neden kendim için endişeleneyim?
Vallahi ben yarın için yeterince gerginim.
Hı.
Sen de bunun biraz...
Aşkım, yarın ne var? Neden gerginsin?
Hı.
Ben yarın tüm gün beraber olalım istiyordum ama bir sipariş geldi ve ustamla dükkana takılı kaldım. Tam bunu anlatıyordum Ece'ye.
Hmm. Boş ver ya. Hiç önemli değil. Hayatımızın geri kalanı bizim. Telafi ederiz.
Evet.
Hem abimle de aranız düzeliyor. Şu nişan meselesini tekrar açalım diyorum.
Açalım ya. Ne olacaksa olsun.
Salatalar bana kaldı. İyi ki yardım edecektiniz. Bak kapıyı bile açıyorum.
Hadi gel Ece'ye yardım edelim. Kız haklı.
Bu akşam için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bak bak ya. Ablası sen misin ben miyim belli değil. Bana bu kadar sıkı sarılmadı bu Elif cadısı.
Cadı.
Cadısın.
Ha, bu arada Ece, benim şoförüm bırakacak seni.
Tamam, sağ ol.
Aa Ece, hediyem çok güzel. Teşekkür ederim.
Yani rica ederim. Seni son zamanlarda biraz fazla ihmal etmiştim. Gönlünü almak için Civan'la beraber seçtik. Onur'un dükkanından işte ortaya karışık.
Çok güzel. Teşekkürler.
Rica ederim.
Aşkım ben seni rahatsız etmeyeyim. Yarın sen beni ararsın.
Tabii ki ararım.
Ece, yarın biz de bir şeyler yapalım mı? Bir brunch falan restoranı konuşuruz.
Aslında çok güzel olurdu. Ama ben işte restoran için biraz ufak tadım turu ayarladım kendime. Onu tek başıma yapayım, sana notlarımı ileteyim falan sonra yapalım.
Keşke haberim olsaydı. Ben de seninle birlikte gelirdim lezzet turuna.
Artık bir dahaki sefere diyelim.
Söz.
Ee?
O zaman iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Çok sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi ki geldin. Ne kadar güzel oldu.
Eline sağlık.
Hadi iyi geceler.
Dikkat edin.
Sabah yedide kapındayım. Sakın uyuyakalma. Geç kalırsan kalırız.
Emredersin.
Lezzet turu mu?
Ha.
Lezzet.
Evet.
Abi yani sen de ben de katılırdım falan. Biraz cool ol ya.
Yapma ya. Öyle mi oldu?
E öyle oldu yani. Tabii.
Üf, neyse anladı beni ya yani sonuçta. Niyet önemli.
Günaydın Müfit Bey.
Ee, günaydın.
Onur'la size kahve kruvasan getirdim.
Ne iyi ettin kızım? Pruvaz nedir bilmem ama yerim. Onur yok yalnız.
Nerede?
Söylemedi mi? Önceden program yaptım demişti ama.
Söyledi galiba ama ben unuttum. Şu şeye gidecekti değil mi?
Le doğa sporları çok sık gider oralara.
Tabii tabii ya. Tamam ben unutmuşum. Size afiyet olsun. İyi günler.
İyi günler kızım.
Oh, çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım.
Kullan bunu.
Heyecanımı tüm sınavda göstereceğim.
Hadi bakalım. Ece, bana bak. Güzel, güzel. Tut bunu. Şimdi bak, beni dinle. Hop, Ece. Şimdi birinci kural, sakin olacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Seninle ne çalıştıysak zaten oradan sınav olacaksın. Tamam. Yapabilirsin.
Yapacağım.
Sana güveniyorum.
Zerre kadar güvenmiyorsun.
Hiç güvenmiyorum.
Hadi.
Kalk ayağa. Kalk ayağa. Adamın gözünün içine bakıyorsun. Adamın gözünün içine bakma. Adamı ısırdın. Geçmiş olsun Ali.
Şimdi psikoloji testine gireceksin. Senden yalan söylemeni isteyecekler. Ki senden daha iyi yalancı ben görmedim. Onların da gördüğünü sanmıyorum. Hadi göster kendini. Ne oldu? Oldu mu? Şimdi sırada atış var. Hazır mısın?
Hazırım.
İyi. Benim burada durmam yasak. O yüzden şurada bekleyeceğim. Zaten yaptığımız şey. Şişeleri vuracaksın. Tamam, göreyim seni. Rahat ol.
Yani eğitmenleri vurmadan bitirirsem...
Eğitmenlere vurmak yok. Bak, bu temel eğitim. Tamam mı? Bunu geçmek zorundasın. Eğer buradan kalırsan bizimle çalışamazsın. Firuz Başkan senin gözünün yaşına bakmaz, seni içeri tıkar.
Sen moral vermek nedir biliyor musun?
Tamam, haklısın. Sana inanıyorum, sana güveniyorum. Halledersin. Zaten bunların hepsini çalıştık daha önce. Sol elin, omuzların rahat, derin nefes al. Nefesini tut. Tetiği çekmeden önce bu hayatta seni en çok üzen ne varsa onu düşün ve ona ateş et. Tamam.
Benden çalınan kardeşimsiz geçen yıllarımı ateş edeceğim o zaman. D N A sonucu çıkacaktı bugün, haber var mı?
Daha çıkmadı. Sen gir sınavına, ben ararım, o sırada öğreniriz.
Teşekkür ederim.
Hadi. Hadi Ece.
Nasılsınız?
Efendim hala.
Nasıl gidiyor sınav?
İyi iyi. Şu ana kadar her şey yolunda. Şimdi ateş edecek. Bakalım nasıl olacak.
Elif'in kardeşi olduğunu söyledin mi?
Ya hala. Bu kızın bütün yaşam amacı kardeşini bulmak. Bütün hayali, bütün isteği. Ben bunu ondan nasıl saklayayım?
Sana karışmak bana düşmez Onur. Sen bizim şefimizsin. Sen ne dersen o.
Öyle tutma, öyle tutma. Oh, aferin sana. Aferin sana, aferin sana.
Bundan sonra beraberiz. Kazandım.
Ne oldu?
Elif Ece'nin kardeşi. Benim tanıdığım Onur tereddütsüz hayır derdi. Söylemeyeceğim derdi. Aklınla hareket etmiyorsun, farkında mısın Onur? Duyguların seni ele geçiriyor.
Onur ne oldu? Bir şey olmuş. Ne oldu?
D N A sonucun geldi.
Ne?
Elif senin kardeşin değil Ece. Üzgünüm.
Onur! Ece! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Niye ağlıyor bu? Onur ne oluyor?
Ya senin ne işin var burada? Sen beni mi takip ediyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun burada? Ece'nin burada ne işi var? Siz, siz niye sarılıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Bir düşün. Sence biz burada ne yapıyoruz ya? Bir düşün, ne geliyor aklına?
Soruya soruyla karşılık verme. Bak en nefret ettiğim şey. Yoksa, yoksa sen ve Ece...
Sen iyice kafayı yedin herhalde. Ece ile... Hilal, ben sana mahcubum. Öyle saçma sapan ayaküstü bir evlilik teklifi yüzünden... Ben doğru düzgün bir şey yapmak istedim. Sana evlilik teklif edecektim ve Ece de bana yardımcı oluyordu. Çünkü senin yani özel bir durumun olduğu için hepimizin bildiği üzere yemeklerini falan filan o organize ediyordu. Bana destek oluyordu bu.
Nerede? Burada otların arasında mı?
Hayır, ileride bir gölet var şurada. Bu yemeğinden mumuna kadar her şey hazır. İstiyorsan gel göstereyim. Gel. Gel. Hadi Hilal gel gidelim ya.
Ee,
Gerçi ben ne konuşuyorum ki zaten bana güvenmeyen birine karşı.
ya o, Onur hayır. Ben sana güvenmiyor değilim. Ben sizi öyle sarılırken görünce kıskandım herhalde.
Ee?
Ne bileyim. Niye ağlıyordu o?
Ya ne bileyim ben Musti ile bir şey olmuş. Basmış mı? Musti bunu aldatıyor muymuş? Neymiş?
Musti ile ayrıldı o. Ne ağlıyor hala?
Bilmiyorum. Bana ne?
Bak Hilal, benim şu hayatta en çok rahatsız olduğum şey... Şu an sen yapıyorsun, tamam mı? Benim peşimden geliyorsun, sorguluyorsun, güvenmiyorsun.
Ya ben... Ben seni sorgulamıyorum Onur. Müfit Bey senin burada olduğunu söyleyince ben sürpriz yapmaya geldim. Ece'yi çok etrafında gördüm bu aralar. Ne yapayım?
Ee?
Hoşuma gitmedi.
Benim de senin bu tavrın hoşuma gitmedi. Tamam mı? Ayrıca sen sürpriz yapmaya gelmedin, beni basmaya geldin buraya Hilal. Bak ben... Ben prensipleri olan bir adamım, tamam mı? Yok abim istemiyor. Eve artık giremezsin. Yok evlenelim, yok ama artık şöyle. Hilal, şey, Ece'den uzak dur. Yok Ece ile arayı yap. Hangisi ya? Bir karar ver bence sen, tamam mı? Bak Hilal. Bence sen aklını başına topla, tamam mı? Yoksa...
Yoksa ne? Onur. Yoksa ne Onur?
Hata yapıyorum işte, hep hata yapıyorum.
Ece. İyi misin?
Hep hata yapıyorum ben. Yıllardır arıyorum kardeşimi, niye bulamıyorum ben? Neden bulamıyorum kardeşimi? Bak yine başa döndüm, başa döndüm. Kardeşim yok, ben yalnızım, yine başa döndüm. Her şeyi yanlış yapıyorum, her şeyi yanlış yapıyorum.
Ece böyle düşünme. Bulacaksın kardeşini, tamam mı? Biraz daha sabret, dayan ne olur.
Onur, dayanamıyorum artık. Gerçekten dayanamıyorum. Ben kardeşimi yanımda istiyorum. Sırf onu bulacağım diye yetimhaneden kaçtım. Sokaklarda büyüdüm. Bir gün kardeşime kavuşacağım diye, bir gün sarılıp öpebileceğim diye. Ama ben kimim ki? Değil mi? Hırsızım, yalancıyım, suçluyum. Kardeşime verecek neyim var benim? Hiçbir şeyim yok. Kötü biriyim ben. Kardeşimi bulmayı belki de hiç hak etmiyorum.
Sen kardeşini bulacaksın Ece. Sana söz veriyorum, bulacaksın. Ece sen var ya, sen mutlulukların en güzelini hak ediyorsun.
Mutlu olmak.
Bazen insanlara o kadar öfkeleniyorum ki. Mutluluğu böyle hep yanlış yerde arıyorlar. Para pulda, başarıda. Mutluluk sadece küçük anlardan ibaret. Mutluluk bazen sevdiğim biriyle oturup sessizce çay içmek. Bu kadar. Mutluluk.
Ece bak sen... Sen doğru yoldasın. Senin kardeşini alanların yüzü Koralların evinden çıkmadı mı? Çıktı. Tamam, demek ki kardeşini alanlarla bir bağlantısı var bunların. Yakınındasın. Gerçekten yakınındasın. Bulacaksın ve ben sana söz veriyorum, yardımcı olacağım sana ama sadece senden biraz daha dayanmanı rica ediyorum. Çok az.
Haklısın. Evet haklısın. Sen kardeşin Elif değil deyince ben bir an dağıldım. Çünkü çok ümitlenmiştim. O kadar hissetmiştim ki. Kalbime dolmuştu ama haklısın. Ee, yüzük. Yüzük Koralların evinden çıktığına göre kardeşim onlardan birinin akrabası veya tanıdığı olabilir. Vazgeçmek yok.
Üzgünüm Ece. Çok üzgün.
Onur, sen neden üzülüyorsun? Sen yardımcı oldun bana. Bak, umudunu kaybetmek yok, tamam mı? Umudumu kaybetmeyeceğim ben. Sen benim yanımdasın. Onur. İyi ki varsın, çok sağ ol. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Hilal! Hilal nerede? Hilal nerede?
Gitti. Hilal gitti.
Nasıl, nasıl, nasıl gitti? Sen de beni öyle sarılmış gördü. Ne dedin? Nasıl ikna ettin?
Evlenme teklif edeceğimi söyledim. Musti'nin seni aldattığını söyledim. Ya çok kötü manipüle ettim. İğrenç. Çok karıştırdım ortalığı ya.
Onur. Onur. Ben Musti'den ayrıldım dedim ya. Of. İnandı mı?
İnandı. Ne yapsın? İnandı. Olgun, aklı başında bir kız zaten. Arıza çıkartmayı göze alamazdı. Bana da güveniyor. Kullandım ben de bunu işte. Ne yapayım?
Hmm. Ya. Küçük prensesimiz çok aklı başındadır gerçekten.
Neyse, ben bir şekilde hallederim. Musluğu olayını çözerim. Fazla düşünmeye gerek yok.
Bunları konuşmayalım artık, olur mu? İyisin değil mi? Daha iyisin.
Ben iyiyim. Sen de toparla kendini, sana ne oluyor? Hadi, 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 hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.